Ne?
Hangisini yapalım? Sen seç.
Hmm, kalp.
Kalp mi? O zaman kalbi ortaya koyalım mı böyle?
Şimdi sen. Tamam. Sen istediğin.
Tamam. Ama bunu nasıl alacağız buradan sonra? Dur. Tamam, ben koydum. Ee, onu da renkli yapalım. Rengarenk.
Tamam.
Evet. Doldur bakalım.
Ama anne bu çok zor değil, değil mi?
Evet. Ama etrafına kaçırma. Dikkat et. Sadece kalbe dök.
Hı. Biraz dökülmesinden bir şey olmaz, değil mi?
Bir şey olmaz.
Ama şunlara dökülünce bir şey olmaz, değil mi?
Hı hı.
Hep.
Ellemeden. Elini sürmek yok.
Yeter mi?
Şuralarında sanki biraz daha koyman gerekiyor.
Tamam.
Bak. Evet.
Tamam.
Aferin.
Birazcık daha katayım.
Hı?
Birazcık daha katayım.
Evet. Şimdi bence kaldırabiliriz.
Şurasını
Yeterli o kadar. Bir dakika, bir dakika annem.
sen kaldır. Şimdi sen kaldır istersen.
Ben mi kaldırayım?
Evet.
Tamam, o zaman kaldırıyoruz.
<laughs>
Evet, süper oldu annem. Saçlarına dikkat ediyoruz bebeğim.
Şimdi hangisini yapalım? Şimdi bunu yapalım.
Hmm, tamam. Bunu böyle koyalım.
Ne renk yapalım? Onu da yeşil yapalım.
Yeşil yapalım onu da. Hadi bakalım.
Bunu yap, ne renk yapalım? Hepsinden yapalım mı ondan? Çok güzel.
Yapıyor musun?
Yapıyorum.
Hı hı.